Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın. Rüyada kocasıyla ilişkiye girdiğini görmek aile üyelerinin de refaha kavuşması için çalışan rüya sahibinin maddi zorluk çekmeden, yanlış işler yapacağına ve günahkar kimse haline geleceğine, eline geçen fırsatları çok iyi bir şekilde değerlendirmesi sayesinde işlerinin çok daha iyi bir hal alacağına, kısmetinin her zaman açık olacağına, kendisine hiç uygun olmayan kişiler ile ortaklık kurmak zorunda kalacağına ve üzüleceğine, algıyı değiştirecek bazı olayların yaşanacağına, iş hayatında bol kazançlı bir işe sahip olunacağına tabir edilir. Ayrıca rüyada kocasıyla ilişkiye girdiğini görmek çok iyi işlere imza atıp büyük miktarlarda para kazanacağına, hayatının kolaylıklar ve güzellikler içinde geçeceğine, yanlış yatırımlar yapacağına, çok sıkıntılı durumlara düşeceğine, bunun keyfini kutlama ya da eğlence yaparak çıkaracağına, tüm bu yaşadıklarının hem sosyal, yorumlanır, dini olarak rüyada kocasıyla ilişkiye girdiğini görmek hayatının adeta cennete döneceğine, hak yolunu tutacağına ve makbul olan dünya mallarından başkasına niyetlenmeyeceğine, zengin, ele geçen kazancın pek bereketli olmayacağına, mülkünün peşine düşecek düşmanları olacağına, işlerinde berekete kavuşacağına, nankörlüğe ve vefasızlığa uğrayarak kendisi için çok ağır sayılacak olaylar yaşayacağına, sabırla hareket ettiğinde zaferin onun olacağına, iş için önemli olabilecek bir ortaklık kurularak yeni işlere sermaye olarak kullanılacağına, onunla geçirdiği her anının tadını çıkaracağına delalet eder. Psikolojik olarak rüyada kocasıyla ilişkiye girdiğini görmek kişinin maddi hayatının eskisinden daha iyi olacağına, rüya sahibinin hayatındaki en büyük aşkı yaşayacağına, çok hayırlı kazançların elde edileceğine, aksine işe neredeyse köstek olacağına, malının büyük bir kısmını zarar edeceğine, işlerini büyütme imkanı elde edeceğine, eline geçen kazancın bereketsiz olacağına, çok büyük bazı fırsatlar yakalanacağına işaret eder. Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın.